Evet sevgili öğrencilerim, tekrar hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere arkadaşlar sözcük türlerine başlıyoruz sizler için. Sözcük türlerimizden arkadaşlar ilki isimler oluyor. Bugün isimler ve isim tamlamalarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar isimler her varlığın, unutmayın, her varlığın bir adı vardır. Şimdi şu elimde görmüş olduğunuz ne? Kalem. Bu nesnenin adı. Canlı veya cansız varlıkların, nesnelerin mutlaka bir adı vardır. Şu giymiş olduğum bir önlük. Değil mi? Bu bir tahta. Nedir? Bu onların neyi oluyor arkadaşlar? Adı oluyor, ismi oluyor. İnsan gibi, dünya gibi, melek, meyve, süt gibi bunlar nedir arkadaşlar? Nesnelerin isimler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar isimlere baktığımızda biz varlıklara verilişlerine göre, oluşlarına göre, sayılarına göre biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sınıflandırma yapıyoruz. Bunları zaten ne yapıyoruz arkadaşlar? İlkokuldan beri bu konuları görüyoruz. Bunları zaten biliyoruz. Onun için buraları biraz daha ne yapacağız arkadaşlar? Hızlı geçeceğiz ama önemli kısımlarını ben diyeceğim ki burası çok önemli diyeceğim. Oralara özellikle ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, özel isim neydi arkadaşlar? Evrende tek bir varlığı karşılayan isimlere biz özel isim diyoruz. Eşi ve benzeri olmayan isimlerdir bunlar. Kişi adları, hayvan adları, yer adları, dil, din, mezhep isimleri, ülke adları, ulus, millet adları, kitap, dergi, gazete isimleri, kurum, kuruluş, dernek, okul adları arkadaşlar ne oluyor? Özel isim olarak karşımıza çıkıyor. Geçiyoruz arkadaşlar tür isim dediğimiz cins isimlere. Bu cins isimleri arkadaşlar aynı türden birden çok varlığın hepsine verilen isimlerdir. Örneğin bu kalem. Birçok kalemin ortak adıdır bu. Ama Mustafa dediğimiz zaman ne oluyor? Benim eşim ve benzerim yok. Ben tekim. Başka Mustafa'lar olabilir. Onlar da kendine göre özel oluyor.
Benim eşim ve benzerim olmadığı için bunlar ne oluyor arkadaşlar? Özel isimler olarak karşımıza çıkmış oluyor. Örneğin diyelim ki göz dediğimiz zaman herkesteki organın ismi göz. Çekiç dediğimiz zaman çekiçlerin ortak adı oluyor. Hala, teyze, anne dediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Herkesin halası, teyzesi gibi ortak ismi olarak karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz yer burası oluyor. Bazı tür adları arkadaşlar özel ad olarak kullanılabilir. Burada iki cümlemiz var arkadaşlar. Örneğin Çukurova'da pamuk yetişir dediğimiz zaman buradaki pamuk bitkisinin ortak adı oluyor bu. Tüm pamukların ortak adı olduğu için bu tür adı oluyor. Ama işte pamuk acı acı miyavlar dediğimiz zaman kedinin ismi, bir kediye böyle isim verirsek ne oluyor? Bu özel ad durumuna geçmiş oluyor. Burası da arkadaşlar çok önemli. Dünya, güneş, ay sözcükleri arkadaşlar terim anlamlı kullanılırsa özel isim oluyor. Kullanılmazsa cins isim oluyor. Bugün dünya kadar işim var. Burada dünya kadar iş cins isim oluyor. Çünkü terim anlamında kullanılmamış oluyor. Ama ay dünyanın uydusudur dediğimiz zaman bu bir coğrafi kavram olduğu için ne oluyor? Burada özel isim oluyor. Biliyorsunuz ki özel isimler her zaman büyük harfle başlıyor. Arkadaşlar somut adlar biliyorsunuz bizim 5 tane duyumuz var. Dilimiz, burnumuz, kulaklarımız, derimiz. Başka var mı? Başka yok. 5 tane duyumuz var. Güzel. Bu 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılayabildiğimiz isimlere biz arkadaşlar somut isimler diyoruz. Ama duyu organlarımızdan herhangi biriyle algılayamadığımız isimlere biz arkadaşlar soyut isimler diyoruz. Örneğin su dediğimiz zaman suyu görebiliriz. Dokunduğumuz zaman derimizle onu ne yapabiliriz? Hissedebiliriz. Bu somut oluyor. Ama diyelim ki sevgi, ben seni seviyorum. Şimdi buradaki sevgi bir somut tarafı var mı? Yok. Neden? Herhangi bir beş duyumuzdan herhangi biri vasıtasıyla algılanabiliyor mu? Algılanamıyor. Sevgi, kaygı, cesaret, rüya dediğimiz şeyler ancak var olduğunu hissedebildiğimiz duygular bunlar. Ama somut duygular değil, soyut duygular olarak karşımıza çıkıyor.
Arkadaşlar tekil adları unutmuyorsunuz. Çoğul eki almayan, yani lerler ekini almayan isimlere biz tekil isim diyoruz. Eğer bu tekil isimler arkadaşlar lerler ekini alırsa çoğul isim oluyor. Dağ tekil isim, dağlar çoğul isim. Köy tekil isim, köyler çoğul isim olarak karşımıza çıkıyor. Topluluk isimleri arkadaşlar ismi üzerinde topluluk anlamı ifade eden isimler olarak karşımıza çıkıyor. Sürü dediğimiz zaman birçok hayvanın bir araya gelmesinden bahsediyoruz. Alay dediğimiz zaman birçok askerin bir araya gelmesinden bahsediyoruz. Takım dediğimiz zaman da birçok oyuncunun bir araya gelmesinden bahsediyoruz. Şurası önemli arkadaşlar. Şurası önemli. Şimdi diyelim ki topluluk isimleri çoğul eki alırsa çoğul isim midir yoksa topluluk ismi midir? Arkadaşlar sorumuz bu. Sorumuzun cevabı en genel olan topluluk ismi olduğu için topluluk ismi eğer çoğul eki alırsa yine topluluk ismi olarak anlamı devam ediyor. Yani sürü, topluluk ismi sürüler çok topluluk manasına geliyor. Yine topluluk anlamı devam ediyor. Arkadaşlar isimlerde biz küçültme için arkadaşlar, isimlerde küçültme için arkadaşlar cık cik ceyiz cağız eklerini kullanıyoruz. Örneğin küçük, küçücük gibi, ufak, ufacık gibi, minik, minicik gibi. Örneğimizde sokaktaki çocuk küçücüktü. Şimdi bunu bazen anlayamıyor öğrencilerimiz. Nasıl oluyor hocam bu? Şimdi diyelim ki şu küçük olsun. Bu da küçücük olur. Yani küçükten daha küçük manasına geliyor bu da. Unutmuyoruz bunu. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Şimdi geliyoruz arkadaşlar isimlere getirilen ekler. Birincisi arkadaşlar hal ekleri. Yalın hali I, E, D'den hallerinden oluşuyor. Hal eki demek arkadaşlar bu bir tane eksiz olan dört tane sayabiliriz. Bir tanesi zaten yalın oluyor. I, E, D ve den olarak karşımıza çıkıyor. Çocuk dediğimiz zaman yalın oluyor. Sorular I dediğimiz zaman oradaki I ismin I hali oluyor. Okul A dediğimiz zaman ismin E hali oluyor. Okulda dediğimiz zaman ismin D hali oluyor. Okuldan dediğimiz zaman da arkadaşlar ismin den hali olarak karşımıza çıkıyor. Evet sevgili öğrencilerim, tekrar hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere arkadaşlar sözcük türlerine başlıyoruz sizler için.
Sözcük türlerimizden arkadaşlar ilki isimler oluyor. Bugün isimler ve isim tamlamalarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar isimler her varlığın, unutmayın, her varlığın bir adı vardır. Şimdi şu elimde görmüş olduğunuz ne? Kalem. Bu nesnenin adı. Canlı veya cansız varlıkların, nesnelerin mutlaka bir adı vardır. Şu giymiş olduğum bir önlük. Değil mi? Bu bir tahta. Nedir? Bu onların neyi oluyor arkadaşlar? Adı oluyor, ismi oluyor. İnsan gibi, dünya gibi, melek, meyve, süt gibi bunlar nedir arkadaşlar? Nesnelerin isimler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar isimlere baktığımızda biz varlıklara verilişlerine göre, oluşlarına göre, sayılarına göre biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sınıflandırma yapıyoruz. Bunları zaten ne yapıyoruz arkadaşlar? İlkokuldan beri bu konuları görüyoruz. Bunları zaten biliyoruz. Onun için buraları biraz daha ne yapacağız arkadaşlar? Hızlı geçeceğiz ama önemli kısımlarını ben diyeceğim ki burası çok önemli diyeceğim. Oralara özellikle ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, özel isim neydi arkadaşlar? Evrende tek bir varlığı karşılayan isimlere biz özel isim diyoruz. Eşi ve benzeri olmayan isimlerdir bunlar. Kişi adları, hayvan adları, yer adları, dil, din, mezhep isimleri, ülke adları, ulus, millet adları, kitap, dergi, gazete isimleri, kurum, kuruluş, dernek, okul adları arkadaşlar ne oluyor? Özel isim olarak karşımıza çıkıyor. Geçiyoruz arkadaşlar tür isim dediğimiz cins isimlere. Bu cins isimleri arkadaşlar aynı türden birden çok varlığın hepsine verilen isimlerdir. Örneğin bu kalem. Birçok kalemin ortak adıdır bu. Ama Mustafa dediğimiz zaman ne oluyor? Benim eşim ve benzerim yok. Ben tekim. Başka Mustafa olabilir. Onlar da kendine göre özel oluyor. Benim eşim ve benzerim olmadığı için bunlar ne oluyor arkadaşlar? Özel isimler olarak karşımıza çıkmış oluyor. Örneğin diyelim ki göz dediğimiz zaman herkesteki organın ismi göz. Çekiç dediğimiz zaman çekiçlerin ortak adı oluyor. Hala, teyze, anne dediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Herkesin halası, teyzesi gibi ortak ismi olarak karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz yer burası oluyor. Bazı tür adları arkadaşlar özel ad olarak kullanılabilir. Burada iki cümlemiz var arkadaşlar. Örneğin Çukurova'da pamuk yetişir dediğimiz zaman buradaki pamuk bitkisinin ortak adı oluyor bu. Tüm pamukların ortak adı olduğu için bu tür adı oluyor. Ama İşte pamuk acı acı miyavlar dediğimiz zaman kedinin ismi, bir kediye böyle isim verirsek ne oluyor? Bu özel ad durumuna geçmiş oluyor. Burası da arkadaşlar çok önemli. Dünya, güneş, ay sözcükleri arkadaşlar terim anlamlı kullanılırsa özel isim oluyor. Kullanılmazsa cins isim oluyor. Bugün dünya kadar işim var. Burada dünya kadar iş cins isim oluyor. Çünkü terim anlamında kullanılmamış oluyor. Ama ay dünyanın uydusudur dediğimiz zaman bu bir coğrafi kavram olduğu için ne oluyor? Burada özel isim oluyor. Biliyorsunuz ki özel isimler her zaman büyük harfle başlıyor. Arkadaşlar somut adlar, biliyorsunuz bizim 5 tane duyumuz var. Dilimiz, burnumuz, kulaklarımız, derimiz. Başka var mı? Başka yok. 5 tane duyumuz var. Güzel. Bu 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılayabildiğimiz isimlere biz arkadaşlar somut isimler diyoruz. Ama duyu organlarımızdan herhangi biriyle algılayamadığımız isimlere biz arkadaşlar soyut isimler diyoruz. Örneğin su dediğimiz zaman suyu görebiliriz. Dokunduğumuz zaman derimizle onu ne yapabiliriz? Hissedebiliriz. Bu somut oluyor. Ama diyelim ki sevgi. Ben seni seviyorum. Şimdi buradaki sevgi bir somut tarafı var mı? Yok. Neden? Herhangi bir beş duyumuzdan herhangi biri vasıtasıyla algılanabiliyor mu? Algılanamıyor. Sevgi, kaygı, cesaret, rüya dediğimiz şeyler ancak var olduğunu hissedebildiğimiz duygular bunlar. Ama somut duygular değil, soyut duygular olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar tekil adları unutmuyorsunuz. Çoğul eki almayan, yani lerler ekini almayan isimlere biz tekil isim diyoruz. Eğer bu tekil isimler arkadaşlar lerler ekini alırsa çoğul isim oluyor. Dağ tekil isim, dağlar çoğul isim. Köy tekil isim, köyler çoğul isim olarak karşımıza çıkıyor. Topluluk isimleri arkadaşlar ismi üzerinde topluluk anlamı ifade eden isimler olarak karşımıza çıkıyor. Sürü dediğimiz zaman birçok hayvanın bir araya gelmesinden bahsediyoruz. Alay dediğimiz zaman birçok askerin bir araya gelmesinden bahsediyoruz. Takım dediğimiz zaman da birçok oyuncunun bir araya gelmesinden bahsediyoruz. Şurası önemli arkadaşlar. Şurası önemli. Şimdi diyelim ki topluluk isimleri Çoğul eki alırsa çoğul isim midir yoksa topluluk ismi midir? Arkadaşlar sorumuz bu. Sorumuzun cevabı en genel olan topluluk ismi olduğu için topluluk ismi, eğer çoğul eki alırsa yine topluluk ismi olarak anlamı devam ediyor. Yani sürü, topluluk ismi sürüler, çok topluluk manasına geliyor. Yine topluluk anlamı devam ediyor. Arkadaşlar isimlerde biz küçültme için arkadaşlar, isimlerde küçültme için arkadaşlar cık cık ceyiz cağız eklerini kullanıyoruz. Örneğin küçük, küçücük gibi, ufak, ufacık gibi, minik, minicik gibi. Örneğimizde sokaktaki çocuk küçücüktü. Şimdi bunu bazen anlayamıyor öğrencilerimiz. Nasıl oluyor hocam bu? Şimdi diyelim ki şu küçük olsun. Bu da küçücük olur. Yani küçükten daha küçük manasına geliyor bu da. Unutmuyoruz bunu. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Şimdi geliyoruz arkadaşlar isimlere getirilen ekler. Birincisi arkadaşlar hal ekleri. Yalın hali I, E, D'den hallerinden oluşuyor. Hal eki demek arkadaşlar bu bir tane eksiz olan dört tane sayabiliriz. Bir tanesi zaten yalın oluyor. I, E, D ve den olarak karşımıza çıkıyor. Çocuk dediğimiz zaman yalın oluyor. Sorular I dediğimiz zaman oradaki I ismin I hali oluyor. Okul A dediğimiz zaman ismin E hali oluyor. Okulda dediğimiz zaman ismin D hali oluyor. Okuldan dediğimiz zaman da arkadaşlar ismin den hali olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar isimlere gelen diğer ekler denilen bir konumuz var. Bu konu bizim için son derece önemli. Çünkü isim tamlamaları sorularını çözmemiz için bu konuyu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bu konuyu bilmeyen isim tamlamalarını çözemez. Şimdi birincisi bunların arkadaşlar ilgi eki dediğimiz ek, ın, in, nın, nin ekleridir arkadaşlar. Örneğin yalancının mumu dediğimiz zaman oradaki nın eki, kimsenin dediğimiz zaman nin eki, sanat ın dediğimiz zaman ın ekleri ne oluyor arkadaşlar? İlgi hali oluyor. Arkadaşlar bunu biz nerede göreceğiz? İsim tamlamalarında tamlayanın almış olduğu ek bu ektir.
İkinci bir ekimiz de şu arkadaşlar. CC eki, biz buna eşitlik eki diyoruz. Eşitlik hali diyoruz ve eşitlik anlam veriyor. Farklı cümlelere farklı anlamlar verebilir. Örneğin çocukça davranışları var dediğimiz zaman buradaki anlamı ne oluyor? Gibi anlamında kullanıyor. Yani anlam özelliği katmış oluyor. Mesela o sizden boyca biraz üstündür dediğimiz zaman karşılaştırma anlamı katıyor. Değişik anlamlar ne yapabilir arkadaşlar bu eşitlik eki? Katabilir. Şimdi vasıta halde arkadaşlar, arkadaşlarıyla maça gitti. Kiminle? Arkadaşlarıyla. Vasıta. Trenle gidecekmiş. Vasıta. Lale ek arkadaşlar isimlere vasıta anlamı katar. Arkadaşlar iyelik ekleri bizim için son derece önemli eklerden bir tanesi arkadaşlar. Bu iyelik ek arkadaşlar isimlere geliyor ve isimlerin kime neye sahip olduğu anlamını veriyor. Sahiplik. Ben sahibim anlamı veriyor. Şimdi babama soracağım. Kimin babası arkadaşlar? Benim babam. Oradaki M ne oluyor arkadaşlar? İyelik ek oluyor. Kardeşini arıyormuş. Kimin kardeşi? Onun kardeşi. Bak birinci i olan ne oluyor arkadaşlar? İyelik oluyor. Unutmuyoruz arkadaşlar. Her zaman iyelik önce gelir. Buradaki ikinci i'de ne oluyor arkadaşlar? İsmin i hali oluyor. Unutmuyoruz bunu. Evet. Bir de arkadaşlar aitlik eki dediğimiz ilgi zamirinde kullanılan ki var. Uzaktakiler, çantamdakiler, yoldakiler örneklerinde olduğu gibi kullanılan bir ki ekimiz var ve buna biz arkadaşlar ilgi zamiri ki olarak karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi yapılarına göre isimleri biz arkadaşlar 3 grupta inceliyoruz. Basit isimler, türemiş isimler ve birleşik isimler olarak 3 grupta inceliyoruz. Basit isimler arkadaşlar kök durumundadır. Yapım eki almazlar ama çekim ekini yapabilirler, alabilirler. Örneğin koyun dediğimiz zaman, kuzu dediğimiz zaman bunlarda herhangi bir ek var mı? Yok. Ek olmadığı için arkadaşlar kök durumunda olduğu için bu isimlere biz ne diyoruz arkadaşlar? Basit isimler adını veriyoruz. Türemiş isimler arkadaşlar isim veya fiil kök veya gövdelerine yapım eki getirilerek oluşan yeni isimlere biz arkadaşlar türemiş isimler diyoruz. Türk İsim kökenli bir sözcük. Türkçe dediğimizde isimden isim yapım eki alarak arkadaşlar türemiş bir isim olmuştur. İzmir, İzmirli. İzmir isimdir. İzmirli isimden isim yapım eki alarak ne yapmıştır arkadaşlar? Yine türemiş isim yapmıştır. Örneğin saymak fiildir. Saymaktan saygı, fiilden isim yapım eki alarak ne yapmıştır arkadaşlar? Türemiş isim yapılmıştır. Arkadaşlar birleşik isimler iki ismin birleşerek bir araya gelmesinden oluşan isimlere biz birleşik isimler diyoruz. Birleşik isimler örneğin sivrisinek, ana yol, doğum evi, ayakkabı, kafatası, aşçıbaşı gibi isimler. Bunlar arkadaşlar birleşik isimler oluyor. Bunları anlam bakımından ve biçim bakımından birleşik isimler olarak iki grupta ne yapabiliriz? İnceleyebiliriz.